Arkadaşlar, o, hafız Kur'an-ı Kerim okuyan dindar bir kızdı. Babası, kardeşi ve kocası onun için cennetlik bir insan derdi. Ama o kız öldüğünde, kediler mezarına gelip ağlamaya başladı. Bazen o kediler pençeleriyle mezarını tırmalamaya, bazen de göğe doğru ağlamaya başlarlardı. Bazen de garip sesler çıkarırlardı. O kediler neden o hafız Kur'an-ı Kerim okuyan kızın mezarına gelip garip şeyler yaparlardı? Bunu gören insanlar, onun bir hafız Kur'an-ı Kerim okuyan kız olduğunu söylerlerdi. Sonuçta, bu kedilerin onunla ne ilgisi vardı? Tüm bölgeye korku ve panik yayılmıştı. Kimse bu meselenin ne olduğunu anlayamadı. Bu kedilerin bu mezarda bulunması neye işaret ediyordu? O kız, ölümünden sonra hangi suçu işledi ki, hayvanlar bile onu affetmeye yanaşmadı ve mezarında oturup adalet diledikleri görüldü. Bunu öğrenmek için bugünkü videomuzun tamamını izlemeniz gerekecek, böylece siz de böyle bir suç veya hata işliyorsanız, hemen bugün tövbe edin. Bu olay Pakistan'ın eski bir köyünden. Bu köyde Zübeyde Begüm adında bir kadın, oğlu Ajmal ile birlikte yaşıyordu. Zübeyde, çok kalabalık bir toprak sahibi aileye mensuptu. Hizmetçilerinden birine aşık oldu. Onunla evlendiği için ceza olarak Zübeyde tüm mülkünden kovuldu. Annesinin evinin kapıları ona kapandı. Bir daha asla arkasına dönüp onları sormadı bile. Kocasıyla birlikte tüm hayatını yoksulluk içinde geçirdi. Babasına ve kardeşine asla el uzatmadı. Onlardan hiçbir şey beklemedi. Hayatında çok mutluydu. Tüm ilgisinin ve umutlarının merkezi oğluydu. Oğlu büyüdüğünde, Zübeyde para kazanabilecek duruma geldiğinde kocası vefat etti. Hem anne hem de oğul, babalarının dinlenme vaktinin gelmesine çok üzüldüler ama babaları bizi terk etti. Ajmal çok iyi bir iş bulmuştu. Hem evin tüm ihtiyaçlarını karşılamaya hem de onlara rahat bir yaşam sağlamaya yetecek kadar iyi bir maaşı vardı. Sonra bir gün Zübeyde, Ajmal'a yeğenini gelini yapmak istediğini söyledi. Ajmal'ın buna nasıl bir itirazı olabilirdi ki? Bütün meseleyi annesine bıraktı. 25 yıl sonra Zübeyde Begüm, annesinin evine gitti. Her şey değişmişti. Herkesin tavrı, sertliği, nefreti de büyük ölçüde değişmişti. Kardeşi ölmüştü. Babhi yalnızdı, hastaydı. Sara, tüm mal varlıklarının tek varisi olan tek kızlarıydı. Zübeyde Begüm oğluna elini uzattığında, Babhi hiç düşünmeden evet dedi. Böylece Sara, Ajmal'ın hayatına bir gelin olarak girdi. Çok iyi ve asil bir kızdı. Babasının gözünde teselli, annesinin kalbinde huzurdu. Sara'nın annesi evlendikten sadece bir ay sonra öldü. Sürekli annesini hatırlar ve ağlardı. Ajmal, Sara'yı çok severdi. Çok iyi, sabırlı ve minnettar bir kadındı. Ne gururu ne de kibri vardı.
Hizmetçilerine de çok iyi davranırdı. Evleneli henüz 4 ay olmuştu. Ajmal, ofisi tarafından başka bir ülkeye gönderildiğinde, bir yıl kalması gereken yerde, Ajmal reddetmek istedi. Ama annesinin ikna etmesiyle gitmeyi kabul etti. Zaten bu işten memnun değildi. Karısını kaybetmek istemiyordu. Ajmal dışarı çıkalı henüz bir ay olmuştu ki, bir gün annesi ağlayarak kafasına bomba attı. Ağlayarak ona karısının öldüğünü söyledi. Ben gelmeden önce onu gömmüştüm. Ajmal uzun süre duyduklarının doğru olduğuna inanamadı. Ağlamaya başladı ve, "Anne, karım öldü ve sen bana bunu söylemedin bile," dedi. Bunun üzerine Zübeyde Begüm, "Oğlum, gidecek olan gitti. Seni rahatsız etmenin ne anlamı var? Sen geldikten sonra geri dönecek gibi değildi." Ama Ajmal'ın yüreği bir türlü huzur bulmuyordu. Ofise gidip izin istemek zorunda kaldı. Olanları patronuna anlattı. O da Ajmal'ın acısını anlıyordu. Ajmal'a ne olacaksa oldu, işini tehlikeye atıyorsun, diye açıklamaya çalıştı. Ama hiçbir şey değişmedi. Sanki dünyası başına yıkılmıştı. Her şeyi riske attıktan sonra geri dönmüştü. Annesinin karşısına çıktığında Zübeyde Begüm uzun süre gözlerine inanamadı. "Oğlum, ne zaman geldin ve neden? İşini tehlikeye atmanın ne gereği vardı?" Ajmal annesine sarıldı. Ağlayarak, "Anne, Sara'ya ne oldu? Benden nasıl bu kadar aniden ayrıldı?" dedi. En son onunla konuştuğumda çok mutluydu. Bana çocuğumun annesi olacağı müjdesini vermişti. Peki sonra ne oldu? Zübeyde Begüm bir an sessiz kaldı. Sonra, "Oğlum, Tanrı kaderine ne yazdıysa, her koşulda kabul etmelisin. Artık hiçbir şey için endişelenme. Sana ondan daha iyi bir kız getireceğim. Sara'yı unutacaksın," dedi. Ajmal annesine Sara'nın mezarını sorunca annesi yine korktu. "Oğlum, oraya giderek ne yapacaksın? Oraya gittikten sonra huzursuz olacaksın. Sıkıntıların artacak. Oğlumun başının dertte olduğunu görmek istemiyorum," dedi. Ajmal, "Anne, karımın mezarına gitmek istiyorum. Yüzünü son kez göremediğim için üzgünüm. Ama şimdi mezarına gidip af dilemek istiyorum. Mezarını görünce belki huzursuz kalbim biraz huzur bulur," dedi. Annesinin onu durdurmasına rağmen karısının mezarına doğru geldi. Zübeyde Begüm son ana kadar onu durdurmaya devam etti. Ajmal mezara vardığında, karısının mezarında birçok kedinin olduğunu ve pençeleriyle mezarı tırmalayıp ağızlarından tuhaf sesler çıkardıklarını görünce şaşırdı.
Bunu gören Ajmal'ın durumu kötüleşmeye başladı. Etraftakilere, "Bu kimin mezarı?" diye sordu. Şüphelerini gidermek istedi. İnsanlar, bu mezarın dün gece getirilip bu mezarlığa gömülen merhum karısına ait olduğuna dair şüphelerini doğruladılar. O zamandan beri kediler bu mezara gelmeye başladılar. Pençeleriyle mezarı tırmalayıp göğe doğru ağlıyorlar. Ajmal hiçbir şey anlayamıyordu. Bütün bunlar da ne? Karısı çok dindar bir kadındı ve hiçbir günah işlememişti. Ajmal karısıyla ne kadar zaman geçirse de onda hiçbir kötülük görmemişti. Öyleyse ölümden sonra nasıl böyle bir ceza alabilir? Sabahın fecri vakti geldiğinde, onun kıraat sesiyle gözlerim açılırdı. Gece yarısı gördüğümde, teheccüd kılıyordu. Farz namazını vaktinde kılıyordu. Zikir Ajmal'in dilinden hiç eksik olmazdı. Çok dindardı. Ama bütün bunlar ona ne oluyor? Neden böyle? Orada bulunan herkes kulaklarına götürür götürmez af dilemeye başladı. Herkes, bugüne kadar kendi gözlerimizle böyle bir manzara görmedik, ölümden sonra bir insanın insanlara ibret olacak kadar ağır bir ceza alması. Karın iyi bir insanmış gibi davranıyordu. Bunda hiçbir doğruluk payı yoktu. Onda da iyilik yoktu. Kastında iyilik olsaydı, bugün cansız bedenine bu kadar ağır bir ceza verilmezdi. Ajmal yorgun adımlarla geri döndü ve annesini orada dururken gördü. "Oğlum," dedi, "bu yüzden buraya gelmeni engelliyordum. Karınla ilgili gerçeği bilmeni istemedim. Eğer bütün bunları kendi gözlerinle görürsen, çok üzüleceksin. Şimdi benimle gel. Sana evde onun hakkında bir şey söylemek istiyorum. Eminim ki bütün bunları duyduktan sonra karının nasıl bir kadın olduğu hakkında bir fikir edineceksin. İnan ki o benim öz yeğenimdi. Ben kendi kanımdanım. Onu bu evde asil ve iyi bir kız olarak görerek evlendim. Evime gelip ışık getireceğini sanıyordum. Ama evimin ışıklarını karanlığa boğdu." Zübeyda Begüm, Ajmal ile eve geldi. Karşısına oturup ağlamaya başladı. Ajmal, "Anne, yüreğim acıdan çatlayacak," dedi. "Karım ne suç işledi, ne hata işledi, bu kadar ağır bir cezaya çarptırıldı," diye düşündü. "Anne, sen de onun iyi niyetine ve iyi karakterine şahitsin Zübeyda." Begüm derin bir nefes aldı. Namaz kılıyormuş gibi yapardı. İyiymiş gibi davranırdı. Aslında bir cadıydı. İnsanların evlerini yıkardı, kötülükler yapardı. Kötülükleri yüzünden birçok evi yıktı. Birçok insanın hayatını mahvetti. Bu kötülükleri yüzünden kendi evi de yıkıldı. Rahmetli annesi de bunları yapardı. Bütün bu kara işleri annesinden öğrenmişti.
İşte bu yüzden bu evde soyadlarını bile anacak kimse yok. Ne varisi ne de bakıcısı olmayan bu servet, bu mülk ne işe yarar? Kimseye faydası olmayan, kimseye hayır getirmeyen bu servet ve mülk ne işe yarar? Ajmal şaşkına döndü. Kulaklarına inanamıyordu. Annesinin yanlış anladığını düşünüyordu. Sara öyle biri değildi. O böyle bir şey yapamazdı. Böylesine asil ve masum bir kız nasıl suç işleyebilirdi? Ama mezarlıkta gördüğü sahne Ajmal'ın zihninde kötü bir etki bıraktı. İstese de o sahneyi unutamıyordu. Aynı sahne bütün gece gözlerinin önünde yankılanıp durdu. Geceleri uyuduğunda, rüyasında karısının ağlayıp çığlık attığını gördü. Sara ondan yardım istiyordu. Bana yardım et. Beni buradan çıkar. Çok acı çekiyorum. Burada öleceğim. Beni buradan çıkar. Sara ağlıyor ve aynı şeyi tekrar tekrar söylüyordu. Ondan yardım istiyordu. Ajmal'ın gözleri açıldı. Ani bir sarsıntıyla doğruldu. Hızlı nefes almaya başladı. Rüyasını unutmak istiyordu. Zihninden silmek istiyordu. Ama rüyasını unutmaya çalıştıkça zihnine daha çok hükmediyordu. Onu çok kötü etkiliyordu. Bir bardak suyu tek nefeste içti. Tekrar uyumak için uzandı. Uzun bir süre yatakta yer değiştirdikten sonra uyku tanrıçası ona iyi davrandı. Aynı rüyayı tekrar gördüğünde uyumayalı çok kısa bir süre olmuştu. Karısı yardım çağırıyordu. Şimdi bir kez daha doğrulmuştu. Şimdi sanki Majed'in bu odada kalması, yatağında dinlenmesi yasaktı. Artık Sara'yı unutması veya bu rüyayı görmezden gelmesi mümkün değildi. Annesinin odasına geldi. Annesi farkında olmadan uyuyordu. Ajmal hiçbir şey düşünmeden evden çıktı ve ayağa kalktı. Karısının mezarına bakıyordu. Mezarlıkta derin bir sessizlik vardı. Her yer karanlıktı. Gorkhan odasında uyuyordu. Ajmal, karısının mezarına doğru hızlı adımlarla ilerledi ve sonra iki eliyle mezarı kazmaya başladı. Ağlıyordu. Sara, ne yaptın? Beni yalnız bırakıp gittin. Kendine neden bu kadar haksızlık ettin? Kara büyüye bulaştın. Öbür dünyanı mahvettin. Ölümden sonra ne kadar yalnız olduğunu gör. Sara'nın mezarın içinde ne olduğunu görmek istiyordu. Gün boyunca birçok kedi mezarın üzerinde oturup ağlardı. Bu sırada mezarın üzerinde huzurlu bir atmosfer vardı. Ne bir kedi, ne bir akrep ne de başka bir böcek vardı. Ajmal hızla mezarı kazdı ve mezarın içine girip karısının yüzünü görünce çığlık attı. Gözleri fal taşı gibi açık kaldı. Tamamen şok olmuştu. Elini kalbine koydu. Hemen mezardan çıktı. Nefes alışverişi hızlıydı. Çok gergindi. Kalbi çok hızlı atıyordu. Kalbi yerinden çıkacakmış gibi hissediyordu. Annesinin tüm sözleri kulaklarında yankılanmaya başladı. Karın kötü bir karakter, bir cadı.
Bunun dışında gündüzleri de görülüyordu. Sahne gözlerinin önünden de geçiyordu. Şimdi bu kedilerin ne söylemek istediğini anlıyordu. Ona ne söylemek istiyorlardı. Ne kadar süre orada baygın yattı ve sonra kendine geldiğinde, aklı hızlı bir şeyler düşünmekle meşguldü. Hemen mezarı kapattı. Şimdi evine geldi ve doğruca odasına gitti. Duş aldıktan sonra, namaz kılmak için yatağını serdi ve Allah'ın huzurunda başını eğdi ve ağlayarak Allah'tan yardım dilemeye başladı. Allah'ım, yolda kayboldum. Bana yardım et. Beni hedefime götür. Bana gerçeği göster. Hiçbir şey anlayamıyorum. Hak nedir? Yalan nedir? Allah'ım, bana yardım edebilecek tek kişi sensin. Bana gerçeği gösterebilecek olan sensin. Ertesi gün Ajmal annesine Sara'yı sorduğunda, annesi yine Sara'nın kötülüklerinin uzun listesini saymaya başladı. Ey oğul, neden unutmuyorsun? Sana o kızdan daha iyi bir kız getireceğim. Ben onun gerçek teyzesiyim. Ne kadar kötü olduğunu biliyorum. Onun kötülüklerini ve günahlarını kendi gözlerimle gördüm. Seni o kızla neden evlendirdiğime hep pişman oldum. Ama şimdi o kızdan çok çabuk kurtulduğun için Allah'a şükrediyorum. Şimdi her şeyi unut ve işine git. İşine odaklan. Göreceksin ki yavaş yavaş her şeyi unutacaksın. Sonra döndüğünde, istediğin kızla seni evlendireceğim. Ajmal şaşkınlıkla annesine bakıyordu. Bilmek ve anlamak istediği şeyi yüzünden anlamıştı. Sonra bir hüzün dalgası tüm benliğini sardı. Büyük bir ciddiyetle oradan kalkıp gitti. Ajmal gerçeğe ulaşmak için elinden geleni yaptı. Sara'nın evine geldi. Ev kilitliydi. Ev kapalıydı. Sonra çevredeki insanlardan bilgi toplamaya başladı. Sonra mahalleden bir adam ona amcasının avukatının numarasını verdi. Ajmal avukatla görüştü. Ama Ajmal avukattan da belirli bir bilgi alamadı. Sonra evine geri döndü. Artık annesinin her hareketini izliyordu. Nereye gidiyor? Ne yapıyor? Ajmal her şeyin farkındaydı. Zübeyde Begüm, kendi oğlunun gözünde şüpheli konumuna düştüğünü bilmiyordu. Oğlu onu merak ediyordu. Farklı düşünüyordu. Sara'nın ölümünden sadece birkaç gün sonra Zübeyde Begüm, Ajmal için tekrar kız aramaya başladı. Ajmal annesini durdurdu. Ona açıklamaya çalıştığında annesi, "Seni bu kadar üzgün görmek istemiyorum. Tekrar evlenene kadar Sara'yı unutamayacaksın. Onun acısını atlatamayacaksın oğlum," dedi. "Seni böyle görmek benim için ölümle eşdeğer." Ajmal tüm meseleyi ona bıraktı. Annesinin ne yaptığını, ne kadar ileri gittiğini görmek istiyordu. Ajmal evliliğe evet dediğinde, Zübeyde Begüm'ün mutluluğunun sınırı yoktu. Gece yarısıydı.
Ajmal avlunun bir köşesindeki bir sandalyede oturuyordu. Karısını düşünüyordu. Annesinin odadan çıktığını görünce annesi kapıdan çıktı ve temkinli gözlerle etrafına bakındı. Şimdi Ajmal'ın kulakları dikilmişti. Hızla yerinden kalktı. Kapıyı açtıktan sonra o da evden çıktı. Ajmal annesini takip ediyordu. Zübeyde Begüm tekrar tekrar geriye bakıyordu. Ama Ajmal onu görmeden önce uykuya daldı. Ajmal bugün gerçeğe ulaşacağını anlamıştı. Bugün gerçeği öğrenecekti. Zübeyde Begüm yürürken Sara'nın evinin yakınına gelmişti. Ajmal'ın şüphesi inanca dönüşmüştü. Acısı yüzünden durumu çok kötüleşmişti. Yüreği gözyaşı döküyordu. İçinden, düşündüğü her neyse yanlış olması için dua ediyordu. Böylesine acı bir gerçekle yüzleşmemeliydi. Zübeyde Begüm kapıyı açtı ve içeriden kapattıktan sonra köşkte ilerlemeye başladı. Ajmal bir an düşündükten sonra duvardan atlayarak hızla köşkün içine ulaştı. Annesi şimdi köşkte bir odaya ulaşmıştı. Ajmal da onu takip etti ve oraya ulaştı. Sonra annesinin odaya girip yerdeki halıyı kaldırdığını ve orada bir bodrum göründüğünü gördü. Zübeyde Begüm bodrum kapısının kilidini açtı ve aşağı inmeye başladı. Ajmal şaşkına döndü. Bunu hayal bile edemezdi. Evlendikten sonra bu konağa defalarca gelmişti. Bu bodrumu hiç görmemişti. Ne Sara ona bodrumdan bahsetmişti ne de o konağa hiç bu kadar dikkatli bakmıştı. Ama şimdi annesinin bodrumu açıp merdivenlerden aşağı indiğini görünce, o da annesini takip etmeye başladı. Kalbi hızla atıyordu. Ne göreceğini biliyordu ve karşısına çıkacak manzara onun için kolay kolay tahammül edilemezdi. Yavaşça merdivenlerden inerek bodruma vardığında gördüğü manzara ayaklarının altındaki zemini çekti. Annesi bu kadar zalim, bu kadar kurnaz, bu kadar zeki, bu kadar sahtekar olabilirdi. Bunu hayal bile edemezdi. Annesi karısı hakkında çok yanlış şeyler söylerdi. Ona birçok suçlamada bulunur, birçok yalan söylerdi. Peki ya gerçek neydi? Gerçek neydi? Bugün Ajmal'a her şey açıklanıyordu. Zübeyde Begüm, Ajmal'in onu takip ettiğinin farkında bile değildi. Hiç aldırış etmeden, gözleri yarı açık, karşısındaki masum kıza bakıyordu ve Zübeyde Begüm'e korku dolu gözlerle bakıyordu. Zübeyde Begüm bodrumun loş ışığını açmıştı ve sesi bodrumda yankılanıyordu. Oğlum seni ölü olarak kabul etti. Ajmal'in gelip seni kurtaracağından çok emindin. O benim gerçeğimi öğrenecek.
Ama bak, oğlum bana inandı. Sadece ona söylediklerime inandı. Mezarına yılanların, akreplerin ve kedilerin gelişi, tüm bölgede senin ölümden sonra Allah tarafından cezalandırılmış suçlu bir cadı olduğun gerçeğini yaydı. Bu hayvanların işimi kolaylaştırmasından çok mutluyum. Oğlumu senden nasıl nefret ettireceğimi düşünüyordum. Ama Allah'ın gücüne bak. Bu kediler, iddiamı kanıtlamamda bana çok yardımcı oldu. Artık kimse seni kurtarmaya gelmeyecek. Bunu söyledikten sonra Zübeyde Begüm yüksek sesle gülmeye başladı. Şimdi tüm mal varlığını benim adıma devrediyorsun. Tek varisi olduğum mal varlığını. Artık kimse bu malı, bu konağı benden alamayacak. Öz kardeşim olmasına rağmen baban bu konağa geri dönmeme asla izin vermedi. Beni konağından kovdu. Aşık olmuştum. Hiçbir suç işlememiştim. Evlenmek suç değildir. Ama babanın zalim kararından sonra, ailem yüzüme bakmayı reddetti. Ve böylece kapı kapı dolaşıp durdum. Tüm hayatımı hizmetçileri yöneterek geçiren ben, şimdi başkalarının önünde bir hizmetçi gibi yaşamaya başladım. Ucuz ve sıradan kıyafetler giydiğimde neler hissettiğimi sorma. Kalbim eskiden kanlı gözyaşları dökerdi ve bütün bunlar baban yüzünden oldu. Şimdi sessizce bu kağıdı imzala ve bütün mal varlığını benim adıma devret. Ancak o zaman hayatını bağışlarım. Seni talihsiz çocuğunla birlikte buradan çok uzaklara göndereceğim. Öyle uzaklara ki karanlık gölgen bir daha asla oğlumun üzerine düşmeyecek ve oğlum seni ölü kabul etti. Seni asla bulmaya çalışmayacak. Kayınvalidesi Fufi'nin sözlerini duyan Sara'nın gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Bana bu kadar zalim olma. Fufi, sana ne olduysa benim hiçbir suçum yok. Eğer ailem sana karşı zalim olduysa bundan ben sorumlu değilim. Ama sen bana yaptıklarından Allah katında mutlaka sorumlu olacaksın. Oğlunun çocuğunun annesi olacağım. Ama bu halinle bile bana karşı çok zalimsin. Beni buraya hapsettin. Eminim ki kocam mutlaka gerçeğimi öğrenecek ve beni kurtarmak için mutlaka buraya gelecektir. Allah'ın varlığına inancım tamdır. Allah kullarını sıkıntıda asla yalnız bırakmaz. Allah'ım da beni asla yalnız bırakmaz. Ben buradan mutlaka gideceğim. Sara tam bunları söylerken Zübeyde Begüm kahkaha atmaya başladı. Buradan ancak bu mülkü benim adıma devredersen gidebilirsin. Yoksa mezarındaki akrepler ve kediler herkese senin öldüğünü ve öldükten sonra kabirde acı dolu bir azap çekeceğini haber vermişlerdir.
Bunu söyledikten sonra kahkaha atmaya başladı. Gülmesi aniden kesilince Ajmal, "Anneciğim, bu mezardaki yılanlar ve akrepler karımın suçlu olduğunu ortaya çıkarmadı. Aslında bu kediler sayesinde gerçeğe ulaştım," demeye başladı. Ve şimdi karşınızda durup size soruyorum. Neden bütün bunları yaptınız? Ne büyük bir ihanet, ne büyük bir yalan. Beni karıma kızdırmak için onu türlü şeylerle suçluyordunuz. Ona kötü karakterli, suçlu cadı, Tanrı bilir neler dediniz. Onun benim çocuğumun annesi olacağını bile düşünmediniz. O sizin gerçek yeğeniniz. O senin ailenin kanı. Kardeşinin çocuğu, kardeşinin sana haksızlık yaptığını kabul ediyorum. Senden nefret ediyordu. Sana karşı zalimdi. Ama yaptığın hiçbir şekilde doğru değil. Davranışlarınla, sözlerinle bana ne kadar acı verdiğini biliyorsun. Seni asla affetmeyeceğim. Ama beni çok incittin. Güvenimi kırdın. Beni kimseye yüzümü gösteremeyecek durumda bırakmadın. Ne büyük bir yalan, ne büyük bir ihanet. Ajmal, Sara'yı hemen öldürdü. Ona doğru gelmişti. Hızla ellerini ve bacaklarını çözdü. Sonra onu kollarının arasına alıp bodrumdan çıktı. Zübeyde Begüm ise yerde oturmaya devam ediyordu. Oyunu değişmişti. Oyunu aleyhine dönmüştü. Tüm bunlar da olabilirdi. Rüyasında görmüştü. Ben de hiç düşünmemiştim. Her şeyi planlamışlardı. Çok başarılı bir şekilde planlamışlardı. Her şey istedikleri gibi oluyordu. Peki bütün bunlar nasıl oldu? Ajmal gerçeği nasıl öğrendi? Saraya nasıl ulaştı? Çok dikkatliydiler. Ajmal'ın kendilerinden şüphelenmesine izin vermediler. Ama yine de oyunları bitmişti. Kendi oğlunun gözünde düştü. Ağlıyor ve şimdi oğlunun gözlerinde tekrar o saygıyı görebileceğini düşünerek utanıyordu. Ajmal, Sara'yı hastaneye getirdiğinde yolda bayılmıştı. Doktor hemen acile götürdü. Eşinizin durumunun çok kötü olduğunu söyledi. Bu durumda dinlenmeye ihtiyacı vardı. Ama siz ona bakmadınız. Görünüşe göre günlerdir doğru düzgün yemek yemiyor. Çok zayıfladı. Çok fazla bakıma ihtiyacı var. Sara acilde olduğu sürece Ajmal huzursuzca oradan oraya dolaşıyordu. Karısı ve çocuğunun iyiliği için Allah'a dua ediyordu. Sonra doktor karısının ve çocuğunun tehlikede olmadığını söylediğinde, Ajmal rahat bir nefes aldı. Sara'nın yanına geldiğinde, onu gördükten sonra ağlamaya başladı. Annem bana çok işkence etti, bana çok haksızlık etti, ona ne kötülük yaptım? Ajmal, bunun hakkında bir daha asla konuşmayacağını söyledi. Geçmişini unut. Katılıyorum. Annen sana çok yanlış yaptı. Çok haksızlık etti. Onun adına senden özür dilerim. Tüm haksızlıklarını telafi etmeye çalışacağım. Seni mutlu edecek her şeyi yapacağım.
Sadece annemi affet, seni asla bu eve götürmeyeceğim. Annem senden nefret ediyor. Babandan da nefret ediyor. Bu nefretle tekrar aşırı bir adım atabilir. Şimdi herhangi bir risk almak istemiyorum. Sara biraz düşündükten sonra bir karar vermişti ve ertesi gün kocasına bazı belgeler verdi. Lütfen bunları annene ver, dedi. Ajmal dosyayı açtığında bunun Sara'nın annesi adına devrettiği mülk evrakları olduğunu gördü. Ajmal'ın dudaklarında bir gülümseme belirdi. Annesinin yanına gidip ona şu kağıtları verdi ve tebrikler dedi. Amacına ulaştın. Bu serveti istiyordun. Bu mülkü, bu araziyi, bu evi, karımın hayatını tehlikeye attığın için, onu sonsuza dek benden uzak tutmaya çalıştın. Ama Allah'ın gücüyle, gerçeği bana açıkladı. O gece iki kez rüyamda karımın beni yardıma çağırdığına gördüm. Sonra mezarlığa gittim. Belki de karım işkence görüyordur. Onun için dua etmeliyim diye düşündüm. Duygusal bir halde mezarını kazmaya başladım. Sonra bu mezarda karım yerine, kefene sarılı bir bez bebek olduğunu gördüm. O zaman anladım ki, bütün bunları kesinlikle yaptın. Ama neden yaptın? Bunu bilmiyordum. Ama şimdi anladım ki sen serveti seviyorsun. Tek istediğin servet ve bu servete sahip oldun. Şimdi karımla buradan çok uzaklara gidiyorum. Zübeyde Begüm oğlunu durdurmak için çok uğraştı. Özür diledi. Ondan kendilerini affetmesini istedi. O da ondan onlarla kalmasını istedi. Fakat Ajmal onu dinlemedi. Karısıyla birlikte başka bir ülkeye gitti. Zübeyde Begüm şimdi hizmetçilerin olduğu aynı konakta yaşamaya başladı. Konağın ihtişamı tekrar geri gelmişti. Fakat her yer ıssızlık ve huzursuzlukla doluydu. Kalbi huzursuz olmuştu. Ağlıyor ve oğlunu çağırıyordu. Ajmal ile konuştuğunda, yakında seninle buluşmaya geleceğim diyordu. Neyse, mutluluğuma bağlı değilsin. İstediğini elde ettin. Şimdi Zübeyde Begüm bu büyük konakta tek başına dolaşıyor. Ajmal bazen onlara geliyor. Birkaç gün onlarla kalıyor ve sonra karısının ve kızının yanına geri dönüyor. Zübeyde şimdi bu konakta oğlunu ve torununu bekliyor. Sevgili dostlar, insanların servet hırsıyla nasıl alçaldıklarını gördünüz. Bu nedenle, hayatınızda böylesine alçak bir iş yapmadan önce, Allah'ın her şeyi gördüğünü unutmayın. Arkadaşlar, eğer bu olaydan bir ders çıkardıysanız öncelikle bu videoyu ailenizle, dostlarınızla, akrabalarınızla paylaşmalısınız çünkü onlar da bir ders çıkaracaktır ve yorum kısmına da estağfirullah yazmayı unutmayın. Teşekkürler.